Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Kung Fu Panda dört serisinden iki tane daha figür açacağız. Şöyle göstereyim.
Bakalım Tai Lung. Bu da Usta Shifu. Buradan oynatılabiliyor.
Şöyle aç.
Buradan da kaldırılabiliyor.
Öbür seferki açtıklarımız pandayla.
Yani Po. Bir de bu kalemim var.
Bir de bu kalemim var arkadaşlar.
Çok güzel değil mi? İşlemesi falan çok iyi.
Evet, şöyle açalım.
Açıldı evet, gördüğünüz gibi.
Çok güzel.
Bir tane Tai Lung figürü.
Şöyle göstereyim. Bu kolu oynuyor arkadaşlar sadece. Şöyle göstereyim size, iki kolu oynamıyor.
Böyle böyle. Evet. Bir de kuyu oynuyor böyle dönebiliyor istediği gibi. Böyle bırakalım bunu.
Arkadaşlar sıra açacağımız figür
Bir de Usta Shifu figürümüz var.
Usta Shifu, şöyle gösterelim.
Arkası falan böyle güzel.
Şöyle
O sırada Tai Lung
kesemedim. Şöyle kesmeyeceğim, ancak keseceğim. Şöyle yırttım. Arkadaşlar figür şöyle.
güzel bence.
Şöyle duruyor arkadaşlar. Elleri şöyle göstereyim, oynayabiliyor. Kafası oynamıyor. Şöyle de oynuyor arkadaşlar. Kuyruğu oynamıyor. Sadece elleri oynuyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Altı böyle sarı.
Evet biraz daha. <clears throat> Gördüğünüz gibi yeni figürler. Serimize de bakalım. E, bu kalemun varmış. Po varmış. Başka Tai Lung varmış.
Almadığımız sadece son iki tane.
Normal Po'yla bir de Usta Shifu'yu da aldık. Kurt kaldı. O kurt kaldı ismini yazarsanız çok seviniriz. Ve burada abone olup like atmayı unutmazsanız çok seviniriz. Çok uğraşıyoruz bu videolar için.
Görüşürüz.